Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün Ford Capri aracımızı inceleyeceğiz 1.24 ölçekte. Çoktandır video atamadım. Ford Capri sayesinde de video atmış olduk kanalımıza. Siz değerli izleyicilerimize. Böyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir araç. Normalde yeşil rengi sevmem ama bu Capri'ye çok yakışmış. Burak üretimi bu. 1.24 ölçek. Şöyle bir sadece yan kapıları açılıyor. İşte her bakayım, tekerler az bir şey dönüyordu. Çok bir dönme hareketi yok. Veliler gibi değil. Şöyle ön farlarını görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir araç. Sadece detaylar biraz, iç detayları biraz normal seviyede. Normalin biraz altında. Ama yine araç çok dıştan çok güzel. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu bizim 131'in yanına yakıştırıyorum. Yani onun yanına koymak için aldım. Ve çok da güzel durdu ikisi yan yana. Hatta size de şöyle göstereyim. Biraz bizim 131 büyük. Ondan şey olmuyor. Çok fazla biraz büyük gösteriyor. Ama ikisi yan yana çok güzel durdu. Görmüş olduğunuz gibi. 131'imizi şöyle alalım. Ford Capri'yi alacak olursanız çok güzel bir araç arkadaşlar ve fiyatları da uygun. Yani Burak üretimleri genellikle 100, 150, 200 arası oluyor. 1.24 ölçeklerin hepsi öyle. Ama ediyor yani arkadaşlar, parasını hak ediyor. Ben aldım, pişman olmadım. Ondan sonra detaylar olsun, tampondaki sinyallere kadar yapmışlar, yani güzel bir araç. Ondan sonra alt sadece egzozlarında boyalar, egzozun boyası eksik. Bir gri boya olabilirdi şöyle güzel. Onları da biz detaylandırırız. Ondan sonra motorunun şu alt kısmını gri yapabilirlerdi. Ama 1.24 ölçeklerde genellikle 1.18'e göre daha detaysız oluyor zaten. Ondan dolayı bu da böyle bir güzellik olmuş. Yani benim hoşuma gitti araç gerçekten de. Zaten fotoğraflarda görür görmez direkt aklıma 131 geldi çünkü 131'in yanına efsane şekilde yakıştı. İkisi de eski olduğu için. Bu 1982 model, o da herhalde bir 1900, bu o da 84-85 var. Yani hemen hemen aynı yılların arabaları. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok video gelecek. Bundan sonra biraz daha da böyle proje yapmayı bıraktım da hazır araçlar çekiyorum. Ondan dolayı daha çok video gelecek arkadaşlar. Kanalımda olmasını istediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.